Merhaba, günaydın sevgili arkadaşlar. Sabahın bu saatlerinde tabii ki çay içildi ve aklıma dedim ki uzun zamandır çay kolektifi açmıyorum sevgili takipçilerime. Onlara güzel bir çay kolektifi arkadaşlar. Şöyle güzel enerjilerinizi gönderin. Şöyle buraya ve niyetinizi tutun. Bakalım neler çıkacak sevgili dostlar. Evet, bu arada umarım iyisinizdir. Her şey umarım gönlünüzce olur. Güzel insanların dilekleri her zaman güzel olur diyerek başlıyoruz. Evet, kararsız kaldığınız konular var. Muallakta olan konular var. Fakat bu aralar duygusal anlamdaki kafanızdaki sizi geriye götüren duygusal anlamdaki düşünceleri bir kenara almışsınız. Şu anda gündeminizde farklı konular var. Farklı bir sıkıntı evresindesiniz. Bunları aşmaya çalışıyorsunuz. Evet, iki tane gözün biri patladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Biri de burada. Bunu da patlatalım. Sizi takipleyen, stoklayan insanlar var. Bak, insan demiyorum, insanlar var. Ve bu insanlar iyi niyetle sizi takiplemiyor arkadaşlar. Yani sizin açığınızı arayan bir şekilde takipliyor ve bir gözyaşı, böyle için için gözyaşı döktüğünüz bazı sıkıntılarınız var anlık enerjiyle arkadaşlar. Bu sıkıntılar neler olabilir diye şöyle baktığımda sevgili arkadaşlar, evet, bakın hanenizde bir hasta var arkadaşlar. Yani önemli bir rahatsızlık olabilir. Ebeveynlerinizden olabilir veya çocuğunuz olabilir veya etrafınıza yakın tanıdığınız bir insan olabilir. Yani bir sizi sıkıntıya sokan bir rahatsızlık diyor. Yani bu rahatsızlık da arkadaşlar kuah gibi olabilir, astım gibi olabilir ve ciddi bir operasyon diyor. Bakın ciddi bir ameliyat veya ciddi bir operasyon geçirecek. Şu anda kafanızı bununla yoğunlaştırmışsınız arkadaşlar. Ve bu veya kendinizi hasta olabilirsiniz. Tabii ki olmanızı istemem ama burada çıkanı söylüyorum. Bununla ilgili bir hem maddi anlamda bir çıkar elinizden çıkacak olaylar var. Hem de manevi olarak biraz sıkıntılı evreler geçiriyorsunuz canlarım. Bakın ama bunun sonucu olumlu olacak. Yani Allah'ın izniyle şifasını bulacak bu hasta olan insan diyorum. Bu arada Bir insanla bir ağız dalaşı. Bakın burada bir insan eline değneği almış size doğru, kafanıza doğru yönlendiriyor. Yani bir insan size şiddet uygulayabilir. Bu insanla da sorunlar yaşayacaksınız arkadaşlar. Etrafınızda bir insan bu. Bunu da belirtelim. Evet, burada bir buluşma var arkadaşlar. Bu buluşmada karşılıklı konuşma ve öpüşme var, görüyor musunuz? Yani bu öpüşme yanak yanağa <laughs> değil yalnız. <laughs> Burada duygusal bir öpüşme diyebilirim. Ve nasipli bir olay bakın burada. Fakat bu duygusal bir olay bu sıkıntıları, bu evreleri atlattıktan sonra size doğru geliş yapacak. Ama altı çok temiz. Yani bu duygusallığın sonu olumluya bağlanır arkadaşlar. Bu arada adak adamış olduğunuz bunu görüyorum. Yani bir adak, bir kurbandır veya bir niyettir. Bir işinizle ilgili çok çok ama olmasını istediğiniz önemli bir konuyla ilgili bir adak adanmış, dilek tutulmuş. Bu dilek gerçekleşecek, eşitliğe yatmış. Bakın burada bayrak altına gideceksiniz. Devletlik bir işiniz. Bu devletlik işi olabilir, bank olabilir, okul olabilir, adliye olabilir, vergi olabilir. Yani devletle ilgili bir konu var. Bu konuyu aydınlığa çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bir de burada bak bunu aydınlığa çıkartacaksınız da bir de burada devlete maliye, vergi borcu olabilir veya bir şey, bir borç, bir devletle ilgili bir borç var. Bu borcu ödemekte sıkıntı yaşayan insanlar var, arkadaşlar var. Bu sıkıntıyı atlatacaksınız ama birazcık böyle bir 2 aylık bir zaman dilimi diyor arkadaşlar. Burada doğum yapacak bir kadın görüyorum arkadaşlar. Doğum yapan bir kadın var burada. Bir erkek çocuğu olacak ve nasibiyle gelecek. Balıkları görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Temiz, sağlıklı bir doğum gerçekleşecek ve bir erkek çocuğu olacak diyor. Etrafındaki insanlar da dört gözle bunu bekliyor ama güzel haberleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın etrafınızda o kadar çok böyle boş boğaz konuşan insanlar var ki bak görüyor musunuz? Bunlar hep dedikodu, laf, kaynayan bir sürü terane. Hepsi de leblebi kabını dolduran olaylar değil. Yani sizin merakta bıraktığınız insanlar, deşifre kendinize etmediğiniz konularda sürekli kendi senaryolarını yazan bazı tipler var etrafınızda. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çok da dikkate almayın arkadaşlar bunu. Bunun üstünü basarak söylüyorum size.
Evet, hanenizden bir insan çıkacak. Hani bu insan ölüm anlamında değil, bunu söyleyeyim. Yani bir iş anlamında bir yola gidebilir, yurt dışına gidebilir. Çünkü burada uçak çıkmış ya da bir haber olabilir. Ama bu bağlamda çıkan insan hayırlı bir şekilde çıkacak. Nasip ve rızık üstüne bir yol gözüküyor burada. Bu yol hayırlı bir yol diyebilirim size. Çünkü buradan beklenen yol gerçekleşecek. Yani alacaksınız buradan nasibinizi arkadaşlar. Ama ben çıkanı söylemek istiyorum. Artık takdir sizin. Hane içerisinde huzursuzluk anlamında birbiriyle sıkıntı yaşayan iki insan var. Bak bu iki insanın bir tanesi böyle eşyasını, valizini toplamış, sanki haneyi terk eder gibi bir hali var. Artık çok bunalmış, kafası karma karışık, duyguları karma karışık, ne yapacağını bilemez bir hal almış bu insan. Fakat bu insana aile etrafından bir kişinin yapmış olduğu, inanırsınız inanmazsınız, saygı duyarım arkadaşlar. Bakın burada bir kötü enerji var. Yani bu haneyi bırakıp terk edip gitmesi adına, ayrılık adına yapılmış bir kötü enerji var. Çok büyük sıkıntılar geçirmekte bu arkadaş. Aslında yani %70 kötü enerjinin olmasına rağmen iyi dayanmış bu insan bu hanede. Ama maalesef artık iyice çember içerisine almışlar ve bu insan bu haneyi terk eder diyor arkadaşlar. Evet, yani dur şuradakini de bir bakayım. İsminde M harfi, A harfi, D harfi, Y harfi olan insanlar var arkadaşlar. Bunlardan güzel haber alacaksınız. Bak çayın tabanı ne kadar temiz ve ferah. Ve şurada bir bayan var. Burada bir bayan var. Koşar adımlarla güzel bir yere doğru gidiyor. Aldığı bir haber üzerine bir yola gidecek. Bu yolda da aklındaki insanla bir görüşme yapacak arkadaşlar. Görüşmenin sonucu da olumluya bağlanacak. O kalp çıkmış. Bakın şimdi ben size göstereceğim arkadaşlar. Tertemiz dolu dolu bir kalp var. Yürek hop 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 atıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani size kavuşmak isteyen, size ulaşmak isteyen, artık size özlemi had safhaya gelmiş bir insan var. Bu insanın yüreği o kadar dolmuş ki patlamak üzere arkadaşlar. Bu da kalbin dolması, özlemesi de etrafın etkenleri ve sizin tavır ve davranışlarınızdan dolayı ilişkide mesafe diyor. Bu mesafe artık bitecek çünkü aklınızdaki insan size doğru adım atıyor. Bu kalp artık acı veriyor bu insana. Neden acı veriyor? Özlem artık yetmiş. Ben artık bununla tekrar tamamlanmak veya bir araya gelmek istiyorum diyor.
Ve bu ayrılığın sonu, bu ayrılığa noktayı koyacaksınız arkadaşlar. Burada bir araya gelme gözüküyor. Bakın laf, söz, dedikodulardan dolayı ayrılmış iki insan diyor. Bu kalp, iki kalp aslında var burada. Onu anlıyorum bu açılımda. Bu iki kalp de birbiriyle acı çekiyor ama kısa zamanda tamamlanma var. Yakın zaman içerisinde iletişim var mı peki bu kalple ilgili? Kesinlikle üçlü bir vade diyor. Üçlü bir vadede bu 3 gün 3 hafta olabilir. 3 saniye olsun inşallah. Ama iletişim var diyor. Aldık, kabul ettik, şifa olsun canlar.